Türk hukukunda hak arama özgürlüğü mevcut. Bu hak arama özgürlüğünü mahkemelerde kendiniz bizzat da yapabilirsiniz veya bir vekil vasıtasıyla da yapabilirsiniz. Vekiliniz olduğu zaman avukat tutmuş olursunuz. Avukatınız sizin adınıza bu süreçlerin profesyonel bir bilgisi olduğu için davanızı takip eder. Eğer yapılması gereken teknik hususlar varsa onları yapar ve bu hususta uzman olduğu için doğru bir şekilde sizi bilgilendirir veya kanalize eder. Ama tabii ki hak arama hürriyetinde kendinizle bizzat mücadele edebilirsiniz. Ama bunun esası işi uzmanıyla, profesyoneliyle çalışmak daha doğru olabilir. Çünkü büyük bir mağduriyete de yol açabilirsiniz. Örneğin tanık listesini bir defa sunduğunuz zaman ikinci defa sunamıyorsunuz. Eğer siz bir tanığı bir defada değil de ikinci dilekçenizi sunarsanız artık tanık sunma hakkınızı yitirmiş olursunuz. Bu tür teknik şeyleri vatandaşımız bilmeyebilir. Bu mahiyette avukat tutmanızda her daim fayda var.